talep etmek bizim işimizdir. Ayrıca yapay zeka geldiğinde yüzde yirmi ile yüzde seksen işsizlik artacak belli alanlarda. Anlatacaksınız. iki bin yirmi üçte ne anlatacaksınız? Elbette şunu anlatacağız. Değerli arkadaşlar, bir, tersane işçisinin, maden işçisinin, kol işçisinin, sanayi işçisinin, tarladaki işçinin hakkını savunacağız. Ancak bütün Türkiye, bütün dünya Endüstri dört sıfır konuşuyor. Hatta Endüstri beş sıfır konuşuyor. Türkiye'de bütün partiler konuşur. Ama Emek beş sıfırı, Emek dört sıfırı konuşmak Cumhuriyet Halk Partisi'ne düşmezse kime düşecek? Bunu şöyle anlatmak isterim. Endüstri dört sıfırla ışıksız fabrikalar gelecek, gelsin. Robotlar çalışacak, çalışsın. Kar artacak, artsın. Patron payı alacak. Peki işsiz kalan işçiler ne olacak? Emeğin payı ne olacak? Emek dört sıfırda her işsiz kalan işçinin istihdam edilebilmesi için Cumhuriyet Halk Partisi Emek dört sıfır dahilinde haftada üç gün hafta tatilini, dünyadaki siyasi akrabalarıyla birlikte haftada günde beş buçuk saat çalışmayı, üç vardiya yerine dört vardiyayı, beş vardiyayı, işsiz kalan işçilerin yerine buralarda istihdamı, artan karlılıktan emeğin payını talep etmek bizim işimizdir.